Daha dün biri öldü lan. Vurma.
Şerefsiz, niye çekiyorsun? Şerefsiz.
Şikayetçi olursun. Vurmaya hakkın yok. Daha dün biri öldü lan. Akıllı.
Geliyor.
Geri zekalı.
Bakayım ne? Gel. Senin de erkekliğin bu mu? Sen bu mu?
Sen zaten bayan olamazsın da bu yaptığın şerefsiz değil.
O kadar terbiyesizlik yaptın. Sen de yaptın bu mu?
Karısı kızı var lan, terbiyesiz.
Bak ben seninle beraberim. Hadi göster. Ver. Göster. Göster. O zaman şey etme. Terbiyesiz.
Diyorsan kimseye Allah.
Göster gidelim hadi. Göster telefonu. Göster. Tamam beraber gidelim. Göster.
Hayır
Oğlum göster telefonu.
Hayır, hayır. Patron hayır bir şey.
Ay günahım geliyor. Günahım geliyor ama böyle insanlar.
Lan sana bakana bakarsın. Ya burası sapıkın mezarı değil.
Bak yemin içmiyorsun bir fotoğrafını
Göster telefonu erkek gibi seninle geleceğim şeyine kadar. Bak ben de kendim de görevliyim. Hadi. Göster.
Dedim ya dedim eğer
Bağırma bana.
Bak bağırma öbür gözünü de ben şişireceğim ha.
Git Allah'ından bulasın oğlum.
Artist.
Git Allah'ından bulasın. Bizim işimiz dışarıda değil.
Terbiyesiz.
Sayın yolcularımız, tren içerisinde sırt çantalarınızı lütfen elinize taşıyınız.
Gelecek istasyon Next station. Merinos.